Dur. Şimdi böyle iyi. Şimdi yani oh, para bayağı birikmiş. Para birikmiş. Hadi bundan alalım, bundan. Çok iyi, çok iyi. Bundan her şeyden <laughs> alıyoruz lan. Oha. Kaç tane paramız var lan? elli bin tane. <laughs> Oha, duvar da ördük. Ne öreceğiz daha daha fazla? Hiç iyi değilsin. Oyun. Haydi. Oh, çok iyi, çok iyi. Bu arada Roblox Tutorial oynuyoruz. Oo. Da. Bu arada pahalı yani, bin dolar istiyor. Ah be, alamayacağız. Neden? Çünkü öyle. Evet. Bu arada sadece W'ye basarak gidiyoruz. Bunu da söyleyeyim. <clears throat> Dur, paramızı aldık mı? Neyse. Yorumlara söyleyin. Hı. Aa, neden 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 be? Neden? Güle.